Kurye deyince aklına ne geliyor? Kelimenin sözlük karşılığını arama motorunda arattığında bir yerden başka bir yere paket veya mektup teslim eden kişi olarak tanımlandığını görebilirsin. Ancak başına Yemeksepeti Express'i getirdiğimizde bilinen anlamı tümüyle değişiyor. Neden dediğini duyar gibiyim. O zaman oluşan soru işaretlerini ortadan kaldır. Bilinen kuryelikten farklı olarak planlama tümüyle sana ait. Yani kendine uygun iş hayatını sen belirliyorsun. İstediğin bölgede, istediğin saatlerde, dilediğin dört modelden biriyle çalışabilirsin. Ve hangi modelde çalışırsan çalış, paket başına ücret, kilometre ücreti ve bonuslar aynı. Evet evet, yanlış duymadın. Kendi aracınla bisiklet, motosiklet veya otomobil fark etmez. Durum değişmiyor. Bütün kazançlar ve bonuslar aynı. Aracım yok diyorsan hiç problem değil. Yaya modeliyle çevre dostu şekilde iş ortaklığı yaparak aynı şartlarda çalışabilirsin. Yemeksepeti Express'te çalışmak istiyorsan online başvuru sürecini tamamladıktan sonra ekipmanlarını teslim aldığında artık çalışmak için hazırsın demektir. Rezervasyon yaptırdığın çalışma saatine giriş yaptıktan sonra Yemeksepeti Express yolculuğunda sana siparişler eşlik edecek. Siparişi kabul edip işletmeye doğru yola çıktığında attığın adımlar veya dönen tekerleğinle artık kazanç sağlamaya başlarsın. Siparişini teslim alıp kullanıcının kapısına gidene kadar yine aynı şekilde kilometre ücretin işlemeye devam eder. Kullanıcının zilini çaldın ve siparişi teslim ettiğin anda paket ücretini kazanırken bonuslara biraz daha yaklaşmışsın demektir. Ve unutma, bu yolculukla sadece kazanç değil, aynı zamanda kullanıcılarımızın ihtiyaçlarını hızlı ve doğru şekilde teslim ederek iyi enerjinle çıtayı hep bir adım ötesine taşıyorsun. Bitti mi? Hiç sanmıyorum. Yemeksepeti Express akaryakıt indirimi, özel sağlık sigortası, restoran indirimi, geniş sürücü mağazası ödül programıyla ve farklı iş ortaklarına özel birçok etkinlikle ve çok daha fazlasıyla her zaman seninle. Aklında soru işaretleri kalmadıysa sen de bu büyük iş ortaklığının parçası olabilirsin. Hadi ne bekliyorsun?